Hollanda hükümeti, olası elektrik, su ve iletişim kesintilerine karşı vatandaşlara hazırlıklı olmaları çağrısı yaptı.
Mam?
İleriyi Düşün adlı kampanyayla halka acil durumlarda en az 72 saat boyunca kendi başına idare edebilecek şekilde hazırlık yapmaları tavsiye ediliyor.
Zoe? Zoe?
Yetkililer bir acil durum çantası hazırlamayı, aile planı oluşturmayı ve dayanışma içinde olmayı öneriyor.
Een noodsituatie kan ons zomaar overkomen.
Geçtiğimiz haftalarda Utrecht'te yaşanan su kirliliği olayı, günlük hayatın ne kadar hızlı etkilenebileceğini gösterdi.
Wat jij vandaag doet, maakt ons morgen sterker.
Hükümet, bu çağrının korku değil, kriz anında soğukkanlı kalma ve başkalarına yardım etme amacı taşıdığını vurguluyor.
Ben jij al voorbereid? Denk vooruit.